Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Putin ziyaretlerini iptal etti. Rusya'da alarm. Değerli izleyenler, Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Bryansk bölgesindeki silahlı saldırının ardından oluşan durum nedeniyle Stavropol bölgesine ziyaretini iptal ettiğini, konuyla ilgili Rus güvenlik güçlerinden düzenli bilgi aldığını söyledi. Peskov, Rusya'nın Bryansk bölgesinde Ukrayna'ya ait olduğu belirtilen sabotaj grubunun düzenlediği silah saldırıda ilgili gazetecilere açıklamalarda bulundu. Peskov, şimdi teröristlerin etkisiz hale getirilmesi yönünde önlemler alınıyor. Uluslararası toplumun her zaman yaptığımız gibi bu tür terör saldırılarına dikkatini çekmeye devam edeceğiz. Peskov, Putin Kremlin'de düzenli olarak güvenlik güçlerinden olayla ilgili bilgi alıyor. Rusya Federal Güvenlik Servisi Müdürü Alexander Bortnikov, Savunma Bakanı Sergey Shoigu, Federal Ulusal Muhafız Servisi Müdürü Viktor Zolotov, Putin'e rapor veriyor. Ukraynalı militanların saldırısının ardından Bryansk bölgesinde gelişen olaylar söz konusu diye konuştu. Putin'in Bryansk bölgesindeki silahlı saldırılar nedeniyle Kuzey Kafkasya'daki Stavropol bölgesine planladığı ziyareti iptal ettiğinin bilgisini paylaşan Peskov, Putin öğretmen yılı açılışını yapacak ve eğitim programının katılımcılarıyla buluşacak ancak bariz nedenlerden dolayı bunu video konferans yoluyla yapacak ifadelerini kullandı. Peskov, Rusya'nın Ukrayna'da yürüttüğü özel askeri operasyonun Bryansk bölgesindeki saldırılar nedeniyle statüsünün değişip değişmeyeceği yönündeki soruyu cevapsız bıraktı. Öte yandan sosyal medyada Bryansk bölgesindeki sabotaj grupları ile ilgili görüntüler yer aldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.